Bugün 19 Mart. Direnişimizin 75. günü. 75 gündür kayyuma karşı direnişimizi sanatla ve eylemliliklerimizle büyütmeye devam ediyoruz. Bu süreçte iktidar arkadaşlarımızı haksız yere tutsak ederek bize gözdağı vermek, üniversitelerin güçlü iradesine ket vurmak için tüm kanallarıyla direnişimize saldırılarını sürdürdü. Fakat dayanışmamız ve dirayetimiz sayesinde 30 Ocak'tan beri özgürlükleri elinden alınan 4 arkadaşımızı ve onlara destek oldukları bahane edilerek aynı hukuksuz yargılama sürecine dahil edilen 3 arkadaşımızı devletin şiddete ve hukuksuzluğa bulanmış kirli elleri arasından çekip aldık. Biz biliyoruz ki üniversitenin özerkliğini ve üniversite bileşenlerinin iradesini tanımayan zihniyet, Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun milletvekilliğini düşürerek halkın iradesine darbe yapan zihniyetle aynıdır. Kayyum atamasını tanımadığımız gibi bu kararı da tanımıyoruz. Hükümetin içinde bulunduğu korku bir siyasi partiyi kapatmaya yeltenecek kadar aciz durumda olmasından bellidir. Ancak besledikleri nefrete karşı sürdürdüğümüz direnişin sonu bahardır. Her sene olduğu gibi bu sene de Nevruz ateşi tüm alanlarda ve direnenlerin yüreklerinde halkların kardeşliği için yanmaya devam edecek. Boğaziçi direnişinden özgürlüğün ve baharın bayramı Nevruz ateşine selam olsun.
Newroz Piroz be! Newroz Piroz be! Newroz Newroz
Piroz be! Piroz be!
Newroz
Piroz be! 75 gündür sürdürdüğümüz direniş yalnızca bir başlangıçtır. Yeni bir eğitim öğretim döneminin başladığı bu noktada süreci normalleştirmek için harcanan olağanüstü çabaların farkındayız. Fakat bizim irademiz 1 Ocak gecesinden beri gayet nettir. Öğrencilerin sistematik olarak sivil polis ve özel güvenlik tacizine maruz kaldığı, akademisyenlerin ve çalışanların mobbing ve tehditle susturulmaya çalışıldığı ve en önemlisi 6 arkadaşımızın tutsak edilerek özgürlüklerinden ve eğitim haklarından mahrum bırakıldığı bir ortamda eğitim, öğretim meşru değildir. Kayyumla yönetilen bir üniversite istemediğimizi hep beraber göstermek adına 22-28 Mart haftasına Direniş Festivali ile giriyoruz. Ve 6 gün ve 6 tutuklu arkadaşımız için derslerimizi 6 gün boykot ediyoruz. Arkadaşımız Selo hukuksuz kararın verildiği gece attığı videoda dedi ki, bundan sonrası sizde. Biz bu sözden güç aldık ve duruşumuzdan bir adım bile geri gitmedik. Selo mektubunda demişti ki, şimdi her zamankinden çok bir aradayız.
Onlar somurtsa da biz yaşamaya ve yaşamaktan keyif almaya devam edeceğiz. Bugün dayanışmamız sayesinde arkadaşlarımıza kavuştuk. Bir aradayız. Sözü önce Doğu'ya sonra Hazar'a bırakıyorum. Ya.
Bana şey yap. Sen.
Yok yok, sen başla.
Ya söylemek istediğimiz çok şey var. Şimdi burada ne kadar uzun uzun konuşmaya çalışsak da zaman yetmeyecek.
Bağıracağım.
Sesim duyuluyor mu?
Biraz daha yüksek olur.
Tamam. Yani zaten bizden normalde özgür yaşamımızı bizden alıp sonra bize geri verdiklerinden dolayı sevinmiyoruz da. Aynı zamanda hala 6 tane arkadaşımız hala iddianamesi bile hazırlanmamış şekilde bekliyorlar. Çok sinirli, tepkili olduğumuz için ülkemizin yaşadığı durumlara şu anda daha fazla konuşmak istemiyorum ama aydınlık yarınlar umarım yakında gelecek.
Arkadaşlar galiba 40 günden fazla ev hapsindeydim ben de. Doğu'nun deneyimi daha farklı geçmiş. Benimki böyle full gündemi takip ederek geçti ve önceden gündemi çok takip eden bir insan değildim. Türkiye gündemi aşırı kötüymüş. <laughs> Ve gündem maddesi olmak ve akıbetimin buna bağlı olduğunu bilmek gerçekten çok can yakıcıydı. Yani böyle her gün tecavüz, taciz gerçekten. Ve kelepçeleri bizim takmamız, özellikle böyle doğuların zaten erkek oldukları için hapse atılması ve bizim böyle kızlar evinde otursun gibisine elektronik kelepçe takmamız bayağı çirkindi. Yani yapılan her şey o kadar ayıp ve o kadar <laughs> çirkin ki bana bir noktada hani bunun başlangıç öznelerinden bir tanesi olmak çok komik geliyor. Ya biz zaten gülmenin yöntemlerini araştırmaya başladık. Kahkaha atmaya başladık yani, yine haberiniz olsun. Gayet keyifliyiz, gayet mutluyuz. Okulumuz çok güzel abi. Hep beraber buranın keyfini çıkaracağız. Kimse kusura bakmasın. Burada yuvarlanacağız yani. Arkadaşlarımızı da alacağız. Onlar da çimlerde yuvarlanacak. Hep beraber müzik dinleyeceğiz yine. Resimler göreceğiz falan. Bu sefer belki biraz sansürleriz. <laughs> Sinirimiz bozuldu çünkü yani hapis falan ne alakaydı gerçekten. <laughs> Ama şu an burada olmanız gerçekten çok güzel. Hava çok kötü. Daha güzel bir hava olur diye bekliyordum. Güvenliklerin yaptığı çok çirkin yani bu arada. Onu da söylemek istiyorum. Hiç hoş değil abi. Hiç hoş değil yani. Sabahın 5'inde gelmiş olmanız kabul görür hiçbir yanı yok. Bunu daha sonra konuşacağız. Şu an hakkımızı arayamıyoruz çünkü böyle hani şer'i kanunlar geçerli <laughs> galiba artık. Ama arayacağız, başlayacağız. Kendimizi ifade etmenin yine alternatif yöntemlerini bulacağız. Biz yaratıcıyız, zekiyiz, entelektüeliz. Kafamız çok hızlı çalışıyor. <laughs> Süper olacak yani. <laughs>
Zaten Metris'te de gardiyanlara ya da diğer mahkumlarla da 2 dakika konuşunca hemen onlar da hak verip şimdi söyleyemeyeceğim şeyleri hükümete söylemeye onlar da başlıyor. Yani Metris'ten de büyük bir destek oluştu bir şekilde. Türkiye'nin her yerinden 2 dakika konuşunca bile, 2 dakika dinleyince bile ne için yani neleri istediğimizi, ülkedeki hangi yanlışlara karşı çıktığımız herkes anlıyor ve kabul edip çirkin laflar edebiliyorlar karşı tarafa karşı. Konuştuğumuz herkes yanımızda, bizleri biraz daha fazla dinlemeye çalışın. Biz protesto hakkımız var deyip burada protestoyu bir şey için yapıyoruz. Bizi dinleyin diye yapıyoruz. Protesto hakları var deyip karışmayalım bunlara, istediği kadar protesto etsinler demeniz de muhalefet içinde, iktidar içinde çok bir şey kazandırmıyor bize. Bizi biraz daha fazla dinleyin lütfen.
Ben mi? Sen oku. Sana şey.
Biz biliyoruz ki fikirler Metris'e hapsedilemez. Aksine susturmaya çalıştığımız her ses, her fikir, her birimizde yeniden yeşermeye devam ediyor. Hepimiz Anıl'ız, Şilan'ız, Necmettin'iz, Koral'ız, Ömer'iz, Akın'ız. Arkadaşlarımızı aldığımız gibi hapiste geçirdikleri her saniyenin de hesabını soracağız. Çünkü gücümüzü haklılığımızdan ve dayanışmamızdan alıyoruz. Ve bir kez daha haklı taleplerimizi yineliyoruz. 1. Başta Melih Bulu olmak üzere tüm kayyumlar derhal istifa etsin. 2. Gözaltında, ev hapsinde tutuklu olan bütün arkadaşlarımız derhal serbest bırakılsın. 3. Bir darbe kurumu olan Yüksek Öğretim Kurumu kapatılsın. 4. Kampüslerimizi abluk altına alan polis okulu terk etsin. 5. Üniversite rektörleri, üniversitelerin tüm bileşenlerinin dahil Olduğu bir seçim ile belirlensin. 6. LGBTİ artı öğrenciler ve tüm LGBTİ artıların temel insan hakları ve tüm anayasal hakları tanınsın. Tüm bunları ve dahasını söylemeye yüreğimiz yetiyor. Hep birlikte haykırıyoruz. Kurtuluş yok! Tek başına!
Ya hep beraber, ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep